YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon açılıp kapanıyor sorunu nasıl çözümlenir? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Samsung cep telefonunuzda hatalı güncelleme, uyumsuz mobil uygulamalar, yazılımın çökmesi gibi faktörler akıllı telefonunuzun kendinden kapanması neden olabilir. Aynı vakitte sistemin yani burada son sürüme yenilenmemiş olması da açılıp kapanıyor sorunu yaşayabilirsiniz. Bunların tamamının kontrol edilmesi gerekiyor. Samsung telefonunuz kendi kendine açılıp kapanıyorsa bu gibi faktörlerden en önemlisi tabii ki uyumsuz bazı uygulamalar ya da ne diyeyim buradaki güncellemenin hatalı bir şekilde yarıda inmiş olması da Samsung telefonunuzun açılıp kapanmasına neden olabilir. Bunların hepsi kontrol edilmesi gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kırmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.